Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yepyeni bir mini game bölümüyle beraberiz. Mini game serisini izlemekten keyif alıyorsanız videonun başında sizlerden bir tane beğeni istiyorum ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ilk mini game'imize başlamadan önce de marketin en sağ kısmından içerik üyesi ve destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk mini game'e doğru geçelim. Ve geldik ilk mini game'imize arkadaşlar. Bu mini game'de bir tane assassin avcı olacak. Hüseyin Sarı, seni avcı seçiyorum. Şu sol aşağıya doğru geç öncelikle sen. Diğer arkadaşlar şu anda şu ışınlanmalardan gidin. Yeşil, kırmızı, sarı. Işınlanmalardan gidin. Mavi hariç, mavi hariç. Bu yukarıdaki görmüş olduğunuz sekiz tane çalıdan bir tanesine saklanacaklar arkadaşlar ve daha sonrasında Frank istediği bir kişiyi kesecek. Tamam, şu anda herkes saklandı. Hüseyin Bey buyurun gelin. Şimdi sekiz tane çalınız var. Arkadaşlar ateş etmeyin, geliyor. Ayda kendi gösterdi. Yani bir kişiyi seç. Bir tane çalıyı seç. Hangi çalıyı seçiyorsun? Şu anda çok düşünceli. Çok düşünceli. En sağa mı gidecek? Burayı mı seçtin? Bu mudur? Tamam, buradaki öldü. Tamam, sen şu aşağıda bekle. Şu aşağıda bekle sen yine. Sen görme. Arkadaşlar tekrardan saklanın. Bu sefer Fırat kesecek. Yerinizi istiyorsanız değiştirin. Şimdi ben bir tane çalıyı kıracaktım. Bu arada onu kırmayı unuttum. Kanka şurayı kırıyorum. Sen git başka yer bul. Tamam, şu anda saklandılar. Fırat gel bakalım. Nereyi seçiyorsun? Bir kişiyi de sen eleyeceksin. Sen direkt ateş edebilirsin. Sende zaten Larry var. Nereyi kesmek istiyorsun? Aa, iki kişi saklanmış. Hocam iki kişi birden elendi. Hadi bakayım. Güzel. Gaz geldiği için tekrardan girdik arkadaşlar. Şimdi Enes sen burada kal. Tamam, diğerleri ışınlansın arkadaşlar. Gidin saklanın. Şu an üç, dört, beş. Bir de beş tane çalı lazım abi. Arkadaşlar oraları kıracağım. Bir saniye, oralara bir gitmeyin. Tamam, şu anda arkadaşlar beş kişi vardı. beş tane çalı bıraktık. Geri kalan üç taneyi kırdık. Kanka gelebilirsin. Enes gel bakalım. Kimi kesmek istiyorsun? Sağdaki beş çalıda şu an beş farklı oyuncu var. iki kişi yine aynı yere girdi mi ben bilmiyorum bu sefer. Ayda. Kenji'yi kesti. Kenji tamam, sen bayıldın. Kenji bayıldı. Şimdi kim gelsin o zaman? Keno sen gel. Keno sen gel aşağıya. Enes git sen saklanma yerine git. Buradan geçebilirsin. Işınlanmana gerek yok zaten. Keno aşağı doğru in. Saklansınlar, ben sana söyleyeceğim. Tamam Keno gel bakalım. Şu anda saklandılar. Şu anda çabuk seç ama gaz geldi. Şu an acilen seçme. <laughs> Bir kişi gözüktü abi. Ayda Fırat gitti. Az önce kesen Fırat şu anda düştü. Geriye son dört kişi kaldı. Şimdi arkadaşlar burada Raven hiç seçmedi. Raven sen şurada dur. Sen şurada dur. Diğerleri de gitsin. Arkadaşlar bir yukarıda saklanın. üç tane çalı var şu anda. Herkes farklı bir çalıya girsin. Tamam. Sana da o taraf kaldı. Aynen o tarafa geçtin. Raven gel bakalım. Şu an üç tane çalı var. üç taneden bir tanesini seç bakalım. Bu sefer kim elenecek acaba?
Sona kim kalacak? Ayda Shelly gitti. Tamam, Shelly bayıldın. Şimdi buradan Sait sen gel. Raven ve Enes. Siz saklanın. Tamam, şu anda tekrardan saklandılar. Sait gelebilirsin. Şimdi bak. Şimdiden söylüyorum. Elediğin kişi gidiyor. Sonra iki kişi arasında V S başlıyor. Direkt V S başlar. Seç, kimi kesiyorsun? Kim eleniyor? Tamam. Buradaki elendi. V S atın arkadaşlar. Hani şu an saklanabilecek birisi. Abi bir dakika dur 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 dur. Acil dur. Acil dur. Saklanın abi, bir dakika ben seçeyim. Git saklan çabuk git. İki, iki tane çalıya saklan. Arkadaşlar şu anda gaz geldiği için tekrardan girdik. İkisi arasında kazananı ben belirleyeceğim. Arkadaşlar geliyorum bu arada. üç, iki, bir geliyorum. Hadi bakalım. Şu anda iki tane çalı var. Sağa mı sıkalım yoksa sola mı? Nereye sıkalım? Soldakini kestim ya. Solda evet Sait varmış. Raven buradan bu mini game'i bu şekilde kazanmış oldu. Ve geldik şimdi sıradaki haritamıza. Az önceki gibi şansa dayalı bir mini game oynayacağız yine. Arkadaşlar bu sefer ben Gris Gris'le birlikte bunu yapacağım. Şöyle öncelikle bir ultimi kasılmam gerekiyor. Arkadaşlar herkes bir tane kaktüsün yanına geçsin. Şimdi arkadaşlar burada ben Gris Gris'i en orta noktaya atacağım. İlk kime ateş ederse o ölecek. Daha sonrasında Gris'i hemen kesin. Tamam mı? Ona göre attım şu an. Kime vuracak? Evet şu anda Sait'i kesti. Sait şu anda elendi. Tamam, Gris'i de kestiler. Bu şekilde en sona kim kalırsa o kazanmış olacak. İkinci ultimi atıyorum. İkinci ulti bakalım kime vuracak bu sefer. Ravens gitti gibi sanki ya. Evet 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 evet. Ravens'e fazla bir yakın gibi geldi bana. Şöyle tekrardan ultimi kasılıyorum. Bakalım. Üçüncü kişiyi de hemen avlayalım. Tekrardan şuraya doğru. Sanki bu sefer Enes'i vurduk gibi. Aynen. Aynen aynen aynen. Bir tık daha çaprazdakiler bu sefer daha yakın oldu gibi sanki. Sanki öyle duruyor. Enes'e de vuralım tabii. Enes'e vursanız arkadaşlar. Teşekkürler. Tamam. Bir ulti daha geliyor. Bir tık şöyle alsam peki ne yapar? Ayda Astra. Astra'yı vurdu. Astra elendi. Tamam güzel. Şu anda son dört kişi kaldı. Son dört kişi için tekrardan bir ultimizi dolduralım. Gaz gelmeden bitirelim. Geliyor. Geldi. Ve evet yargısız da buradan elendi arkadaşlar. Son üç kişi. Son üç kişi. Yer değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Ha, değiştirmeyin artık, geldim. Çok geç. Ege çok geç. Attım. Ayda. Fırat da gitti. Tamam. Fırat da gitti. Şimdi son bir ulti atıyorum. Kime vurursa o elenecek, diğeri kazanacak. Şöyle tam en ortaya atmak istiyorum. Bakın şöyle bir ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle hop. Kaydı en son. Neyse attık ama. Evet Ege de buradan elenmiş oldu ve Yusuf en sona kalıp kazandı. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Bu haritada parkur yapacağız. Şu anda herkes Angelo karakterini aldı. Angelo karakterinin zıplama aksesuarıyla birlikte en karşı noktaya doğru gitmeye çalışacağız. Deneyin arkadaşlar, bir görmek istiyorum. Ayda. Takım mısınız be? Aa.
Evet, takım gibi takım ama ben görmüş olduğunuz gibi yapamadım. Hani bu şekilde en sona ulaşmaya çalışacağız. Niye olmadı benimki acaba? Neyi yanlış yaptım bilmiyorum. Aksesuarı da bekleyeceğiz böyle tabii ki mecburen. Şu an bir tık kötü oldu çünkü gaz gelecek yani. Hocam şöyle bastım. Tamam, bu sefer oldu. Harika. Sağ tarafa doğru gitmişler. Ben de sağa gideceğim. Bir tık geriden gidiyorum ama amacım bitirmek. En azından bitireyim. Ben sağa gitmeyeceğim bu arada ya. Ben sola gideceğim abi. Ben sola gitmek istiyorum. Hop. Evet. Keşke sola gitmek istemeseydim. Az önce başaramadığımız için tekrardan şu anda girdik arkadaşlar. Bakalım bu sefer yapabilmek istiyorum. Şöyle duvarın iyice dibine yapıştıktan sonra zıpladım. Tamam. Bu sefer tekte yaptım. Şimdi az önce ben sola atlamayı denedim. Atlayamadım. Bu yüzden bu sefer sağdan gitmeyi planlıyorum. Sağa atlamışlardı çünkü. İki kişi sağa atlamayı başardı. Aynen. Şöyle bir aksesuar tabii dolması lazım. Önemli arkadaşlar. Haydi doldun. Şak. Oldu. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi buradan şu ileriye. Abi bu bizi biraz fazla ileriye atabilir. O yüzden hani bu sefer dibinden değil de sanki bir tık daha geriden yapmak lazım gibi duruyor. Evet. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Şöyle bu taraftan bastım. Harika hocam. Deliksiz. Harika. Süper geçtik. Şimdi sola doğru gideceğim. Tamam, gaz geliyor. Biraz da yani full gidiyoruz şu an ama aksesuarın bekleme süresi tabii ki biraz yüksek. üç, iki, bir ve sola doğru atladım. Tamam, harika. Şimdi bak şurada sola mı gitsem, sağdaki tramboline mi gitsem bilemedim. Sola da gidebilirim. Ama sağdaki trambolin beni direkt dışarıya da götürebilir. Öyle bir durum var. Sanırım ben bu riski almayacağım. Almıyorum hocam. Sola gittim ben. Tamam. Burası güzel. Ee, bak iki tane daha basmam lazım hala galiba. Sağda olaylar karışık. Yusuf'a info vermeyeceğim. Galiba o beni bekliyor. Evet, Yusuf öldü arkadaşlar. Orada bakın tra- Aa, ölmedi lan. Aa, en sona ulaştı adam. Hocam ben şurayı denedim. Abi en sonda trollendik bak. Ben oraya atlamayı denemiştim. Olmadı arkadaşlar. Abi harita çok güzel ama gerçekten çok da zor. Yani son bir deneme şu an. Şu tramboline atlamayı deneyeceğim. Eğer atlayabilirsem yapabileceğim. Atlayamazsam şu an yapamadık. Herkes öldü. Herkes gazı öldü. Başaramadık arkadaşlar. Tamamlayamadım. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de Uno Chester kostümüyle birlikte oynayacağız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi toplamda dokuz tane şifa bulunuyor ve bu şifaların numarası var. Şurası arkadaşlar sıfır numara. Burası bir, iki, üç, burası dört, burası beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olarak ayrılıyor. Chester'ın kostümüyle birlikte bunu oynayacağız. Eternal ultini şu anda yolla kanka sen. Şimdi burada kartları atacağız. Bakalım. altı, yedi, altı ve yedi numara gitti. Şu anda buradan sayacağız mesela. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ve yedide üç kişi var. Bu üç kişi burada ölmüş oldu. Diğerleri arkadaşlar yer değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Tamam, tekrardan ultini at bakalım. Bu sefer kimleri bayıltacağız? Şöyle bir iki, yedi ve bir. Şimdi iki bura. iki gitti. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir dakika, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, Mortis de gitti buradan.
Mortis gitti, bir de şu Lola gitti. Lola'yı da kesebilirsin. Tamam, bu sefer dörtlü mermi gelecek. Bakalım hangi sayılar çıkacak. Tekrardan ultini atabilirsin. Gelsin bakalım. Çak. yedi üç iki sıfır. Şimdi bura üç değil, pardon, bura iki bir kere. Tamam, iki gitti. üç şura, yedi de şuraydı zaten. Yani tamam, bir tek Stu elendi. Stu'yu kesebilirsin. Son iki kişi kaldı artık. Dörtlü mermi demeyeyim ben. Değilim, tamam. Şu an dörtlü mermiye geçtim. At tekrardan. Yer değiştirsinler şu anda, tamam. bir, dört. Tamam, ikisi de elenmedi. Şu an tekrar ulti kas. Gaz geldiği için şu anda tekrardan girdik arkadaşlar. Yusuf ve Enes kalmıştı. Eternal yolla kanka. Şu an sıfırda ve yedideler sanırım. O bir miydi aldı? Göremedim ki ne olduğunu. Galiba gelmedi arkadaşlar. Şu an bakayım bir. Şura dokuz, sekiz, yedi oluyor aynen. Şu an sıfırda ve yedide duruyorlar. Yer değiştirmediler. Eternal tekrardan. Aa, yer değiştiriyorlar. Yer değiştiriyorlar. At kanka, çabuk at. Artık birisini bir eleyelim. Şöyle daha iyi gözüküyor. Ben şöyle ateş edeceğim. bir. bir geldi abi. dokuz geldi ama ona bakmadım ya. Şimdi öyle bir problem oldu. Ama biri eleyeceğim ben ya. Eğer diğeri de elendiyse arkadaşlar siz zaten gördünüz. Tam bakmadığım için şu anda Enes kazandı diyorum. dokuz numaraya geçerek. Sıradaki mini game'imize geldik. Bu mini game'de arkadaşlar Chester'ın ultisiyle birlikte oynayacağız. Biliyorsunuz ki karakterin beş farklı ultisi bulunuyor ve bu beş farklı ultiyle birlikte milleti eleyeceğiz. En sona kalan kazanacak. Şimdi benim bir öncelikle tabii ki ulti almam önemli. Buraya doğru bir vurayım. Arkadaşlar istediğiniz bir noktaya geçin. Şimdi ben size şöyle bir anlatayım. Bu yere böyle hani yuvarlak bir şey bırakıyor ya, o ulti. Burası patlama ultisi. Burası en orta nokta dondurma ultisi. Sol taraf gazlı ulti. Ortalıkta dolanmayın. Herkes bir yere geçmiş olsun. En üstte de şifa var arkadaşlar. Herkes bir yere geçmiş olsun artık arkadaşlar. Yerinizi seçin. Tamam, ilk ultimiz arkadaşlar şifaydı. Bu yüzden Murat buradaki iki kişiyi hemen kesiyorsunuz. Aa, dur ben de keseyim. Bekle, ben ulti alacağım. Ben ulti alacağım, o yüzden ben kesebilirim. Yer değiştirmek isteyen varsa değiştirsin arkadaşlar. Çok seri. Böyle dolanmaya devam edelim biz seninle. beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Hemen şöyle Yusuf buraya geçtiği için Yusuf'u da kesiyoruz arkadaşlar. O da geçti. Şimdi yer değiştirmek istiyorsanız hemen değiştirin arkadaşlar. Yer değiştirmek isteyen değiştirsin. beş, dört, üç, iki, bir. Aa, şifa gelmişti. Şifada kimse yok. Tamam. Tekrardan ulti kasacağım. Tekrar ulti kasacağım. Arkadaşlar yer değiştirmek isteyen değiştirsin hemen. Çabuk. Ultimi alıyorum ben. Aldım. Tamam. Ee, bu şu taraftaydı. Murat gel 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 gel. Yer değiştirme şu an. Hareket etmeyin. Hareket etmek yasak artık. Var mı hocam burada birisi?
var. Astra sen de öldün. Sen de gittin. Tamam, gazdaki adam da gitti. Şu an geriye beş kişi kaldı. Hatta dört kişi kaldı. Arkadaşlar son dört kişi kalmıştı. Şu an yerinizi aldınız mı? Ben ultimi kastım. üç saniye veriyorum. bir, iki, üç. Kes Murat, yukarıdakileri kestin. Şifa gelmişti. iki kişi daha elendi ve şu anda son iki kişi kaldı. Onlardan da bakalım hangisi kazanacak. Tamam, şimdi arkadaşlar yer değiştirmek artık yasak. Biriniz elendi arkadaşlar. Sizce kim elendi? Hadi bakayım. Sizce kim elendi? Adam biliyor bu işi. Eternal elendi buradan ve arkadaşlar Poyraz buradan en sona kalmış oldu. İşin garip kısmı bir kere dahi dondurma gelmedi yani. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de herkes şu anda Sam karakterini aldı. İlk olarak şimdi Fırat'la Yargısız. Aşağıya doğru gidin arkadaşlar. İkiniz aşağı doğru gidin. Fırat ve Yargısız. Şimdi buradaki olay arkadaşlar, bütün Sam'ler ultisini ortaya atsın. Arkadaşlar atın. Yolla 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 yolla. Tamam. Aşağıdakiler gelin. Şimdi buradaki amacınız benim ultimi bulmak. Hangi ultinin benim olduğunu düşünüyorsanız onun üstüne doğru geçin. Bir tane seçin bakalım. Bulabilecek misiniz? Tamam Murat sen de geç Yargısız. Abi şimdi şöyle bir problem var ki Fırat tek attı bu arada. Gerçekten benim ultiyi buldu. Yargısız buradan elenmiş oldu. Tamam Yargısız sen elendin. Şimdi Enes ve Eternal siz aşağıya gidin. Tamam, Enes ve Eternal şu anda arkadaşlar tekrardan aşağıya geçtiler. Ben de şöyle ultimi attım. Diğerleri de atmış mı diye bakıyorum. atmışlar. Gelin arkadaşlar. Enes ve Eternal arasındaki mücadeleyi izliyoruz. Toplamda böyle dört mücadele olacak. Finale doğru gideceğiz yavaş yavaş. Arkadaşlar sizce hangisi benim ultim? Hadi bakalım. Enes kendi ultisini aldı öncelikle. Aynı yere geçiyorsunuz. Tamam, o değil arkadaşlar. İkiniz de yerinizi değiştirin. Farklı bir şey seçin. Tamam Enes sen de seç. Seç Enes. Tamam o ikisi de değil arkadaşlar. Bir tane daha seçin. Artık bulun artık ama yani bu kadar da olmaz. Evet seç Eternal. Evet Eternal doğru bildi. Benim ultim oradakiydi bu arada. Enes de buradan elenmiş oldu. Az geldiği için şu anda tekrardan girdik. Arkadaşlar sırada Egemen ve Astra var. Siz aşağıya doğru geçin. Aynen şöyle biz de ultimizi ortaya doğru bir atalım. Şimdi arkadaşlar ultinizi bir atın. At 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 at. Tamam şu anda bakıyorum bayağı bir ulti atıldı gibi duruyor. Arkadaşlar gelin bakalım. Benim ultimi ilk bu sefer kim bulacak? Hemen bir seçin bakalım. Şöyle ben bir belli etmeyeyim tabii ki, daha fazla ilerlemeyeceğim. İkisi de yerine geçiyor. Geçti. İkisi de değil arkadaşlar. Farklı noktaya geçebilirsiniz. Değiştirin. Şöyle ikisi de değil. Bakın kanıtlayayım size. İkiniz yine bulamadınız. Yine yer değiştirin. Harika. Evet nereye geçiyorsunuz?
Evet. Ee, şöyle bir durum oluştu. Ben ikinizi birden eliyorum. Hocam buydu ama ya. Bu kadar da olmaz ki. Zaten bir tane kaldı. Kimi kazandıracağım ben? Siz V S atın arkadaşlar. Bir V S atın. Biriniz elensin, diğeri yaşasın. Buradan Egemen elenmiş oldu. Astra görmüş olduğunuz gibi kesti. Sırada son ilk tur mücadelesi var. Poyraz ve Yusuf. Evet, onlar son olarak oynayacak. Ben ultimi şöyle bir tekrardan atıyorum. Diğerleri de atmış gibi mi duruyor? Atıyorlar. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Tamam, gelin arkadaşlar. Herkes ultisini atmış şu anda. altı tane ulti var. Bayağı bir iç içe atmışız bu sefer. Bakalım Poyraz mı yoksa Yusuf mu kazanacak? Şu anda İkiniz de bilemediniz arkadaşlar. Yer değiştirelim. Evet Yusuf sen de seç. Evet Poyraz şu anda benim ultime geçti. Tam oradaki ulti benim ultimdi. Yusuf da buradan elenmiş oldu. İlk kazananlar belli oldu. Artık şimdi kazananların arasındaki mücadeleye geldik. Astra ve Poyraz oynayacak. Şöyle ben bir ultimi salladım arkadaşlar. Evet şöyle bir arkadaşlar gelin ya. Gel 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 gel. Seçin bakalım. Astra mı yoksa Poyraz mı kazanacak? Abi adam tek attı. Nasıl oldu o iş? Astra kazandı. Poyraz elendin. Poyraz. Tamam, Poyraz'ı kesmiyoruz. İlk finalist Astra oldu. Şimdi sırada Fırat ve Eternal var. Fırat ve Eternal. Aşağıya gidin. Biz tekrardan bir ultimizi atalım. Şöyle ben tekrardan ultimi attım. Diğerleri attı mı acaba? Şöyle bir bakıyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir gelmeyin. Herkes atmış gibi. Tamam, gelebilirsiniz. Bayağı bir ulti var burada. Bayağı bir ulti var. İçeriye doğru girmeyeceğim. Ultilerin üstünden geçmeyeyim çünkü belli olmasın. Evet. Nereye geçiyorsunuz? Bu mudur? Abi bu sefer de Eternal tek attı. Benim ultim oradaydı. Tamam, harika. Şimdi finalistler bir geçsin. İki kazanan geçsin. Herkes ultileri yine ortaya atsın. Tamam, ben ultimi attım. Diğerleri de attı gibi. Astra ve S Eternal. Hadi arkadaşlar son tur. Bakalım kim kazanacak. Evet şu anda abi bu adam hile falan var galiba, ben anlamadım. Yine tek attı. Astra buradan kazanmış oldu arkadaşlar. Eternal de en sonunda elendi. Ve arkadaşlar böylelikle mini game videosunun sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.